Con mi cuerpo un egoísta.
Tú eres puro, puro chantaje, puro, puro chantaje. Siempre es a tu manera.
Yo te
Merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Doktor Bilgi. Dünyamız gerçekten gizemin en farklı adresi. Birçok sırlarla dolu olay ve sırrı çözülememiş gizemler. İnternette birçok gizemli ve efsanevi yaratık videoları bulunmaktadır. Bunların birçoğu sahte olabiliyor. Ancak birazdan göreceğiniz videolarda gizemleri açıklanamamış ve en gerçekçi beş yaratığı göreceksiniz. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. İyi seyirler. Bilinmeyen deniz canavarı. Gösterilen bu görüntüler İzlanda'daki bir havuzda iki bin on ikide kaydedildi. Video bulutlu bir günde havuzunu çeken adamın kamerasına yakalanan bir canavarı gösteriyor. Bu canavarın ne olduğu tam anlamıyla anlaşılamadı. Lakin insanlar bunun Loch Ness canavarı olduğunu düşünüyor. Ningen. Gördüğünüz bu videoda Ningen adlı bir yaratık görülüyor. Aklınızda şu soru oluştu. Ningen da ne? Ningen uzun kolları bulunan ve bin dokuz yüz doksanlı yıllardan beri var olduğu sanılan, insansı bir vücuda sahip olduğu düşünülen bir yaratıktır. Birçok insan gördüğünü söyledi fakat hiçbiri videoda gördüğünüzden fazla bir şey söyleyemedi. Ve bu yaratığın gizemi otuz yedi yıldır devam etmektedir. Tsunami canavarı. Bu video Japonya'da iki bin on bir yılında gerçekleşen tsunami sonucunda ortaya çıkmış bir videodur. Tsunami şüphesiz çok güçlüydü ve olay sırasında garip şeyler kameraya yakalandı. Videonun kimin çektiği bilinmiyor. Lakin görüntülerde o canavar görünüyordu. Bu yaratığın ne olduğu anlaşılamadı ve gizemini çok iyi bir şekilde koruyor. Portekiz yaratığı. Görmekte olduğunuz video iki bin on altı yılında Portekiz'de kameralar tarafından yakalanmıştır. Videoda bir yaratık kaydediliyor. Bu yaratık insana benziyor. Uzmanlar bu yaratığı araştırdı. Lakin hiçbir şekilde ne olduğu anlaşılamadı.
Çin canavarı. Görmekte olduğunuz görüntüler iki bin on beşte Çin'de kayda geçmiştir. Bu video işçilerin kameralarına yansıyan bir canavarı çekmektedir. Bu yaratık işçilerin merakını çekiyor ve işçiler o yaratığı hemen yakalıyor. Bir kafese konulan yaratık daha önce hiç görülmemiş ve diğer hayvanlar gibi davranmasından dolayı bugüne kadar hiç fark edilmemişti. Peki ya siz bu gördüğünüz canavarlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen ne düşündüğünüzü yorum kısmında belirtmeyi unutmayınız. Videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.